Görüşürüz kızım, görüşürüz oğlum. Görüşürüz kızım. Görüşürüz kızım. Evet çocuklar, oyun oynamaya ne dersiniz?
Çok iyi olur.
Hadi çocuklar, oyun oynayın.
Ben yatağım.
Bak bu nasıl? Ben bu treni beğendim.
Ben ben de bunu.
Ben bunu. Yarım saat sonra. Çocuklar, resim saati.
Hey, resimleri çok severim.
Herkes bunu çok sever.
Bim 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 bim.
Hadi oyuncakları toplayın, hep birlikte gidelim.
Ben çiçek çizeceğim.
Ben canavar. Ben de canavar. Döndüm.
Ben dondurma istiyorum herhalde. Çiz, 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 çiz. Ben çizmeye başladım bile.
Evet çocuklar, bu masa buraya. Bu boyalar da buraya.
Şiş, şiş, şiş. Hop, ben boya aldım, çiziyorum.
Evet çocuklar, bakalım kimler ne çizmiş.
Hı? Ee, benimkisi bitti.
Seninki bitti mi bakayım?
Hı hı. Bakın.
Seninki fena değil. Beni acıktırdı. Ama olsun da.
Ben dondurma çizdim.
Sen ne çizdin? Canavar. Oha çocuğum, korkutmayın. Sen ne çizdin? Oo, çiçek çok güzel. Ya canavar çizmeyin çocuklar, neden çiziyorsunuz?
Öğretmenim, benim arkadaşım daha iyi resim yapmayı bilmiyor. O yüzden kararıyor öyle.
Yanındaki kankan mı senin?
Evet.
Öyle mi?
Evet, bir de ağaçta.
Demek ki kankasınız.
Ağaçta.
Hasta olduğu için böyle yani.
Evet.
Tamam. Evet çocuklar, bahçe zamanı.
Bir de suyunu atıyor.
Bahçe zamanı çocuklar.
Ben kaydıraktan kayacağım.
Ben de sallanacağım. Ben evcilik oynayacağım.
Ne? Ben de.
Evet çocuklar, sizi sallayalım. Evet çocuklar, sallayalım.
Hadi salamak çok eğlenceli arkadaşlar.
Çocuklar, çocuklar bugün akıllı olana bir tane dondurma hediye.
Ben akıllı oluyorum her gün.
Çok hızlı ben çıkıyorum. <laughs> Koca bir şey değil.
Çocuklar o kuş sesini birisi mi çıkardı yoksa siz mi çıkardınız?
Ben çıkardım.
Ay. Çamurun içine girme girme, orası kirlenirsin tatlım.
Ha.
Neyse çocuklar, bahçe zamanı bitti.
Ha.
Şimdi yemek yiyeceğiz ve uyuyacağız.
Öğretmenim.
Efendim.
Bak, şu erkek.
Efendim.
Öğretmenimiz, e, biz ne zaman yemek yiyeceğiz?
Şimdi yiyeceksiniz.
Ha.
Ay sen kankanın yanında ol. Evet çocuklar, ne istersiniz? Evet çocuklar, herkese istediği yemeği verdik. Herkes yesin. Yediniz mi çocuklar?
Evet. Evet.
Evet çocuklar. Şimdi uyuyun. Uyandığınızda çok güzel bir masal, masal anlı- anlatacağım size.
Tamam öğretmenim.
Oh be, bir dinlenelim ya. Bir saat sonra. Evet çocuklar, uyanma, uyanın çocuklar, uyanın çocuklar.
Hmm. Öğretmenim. Ben, ben şişem.
Efendim. Tamam çocuğum. Şimdi getireceğim size her birinize. İlkin oturun. Size masal anlatacağım.
Tamam. Tamam öğretmenim.
Kimler su istiyordu?
Ben.
İki kişi demek ki. Ben de iki tane su alırım. Evet çocuklar. Sularınızı getirdim. Şimdi hikayeye başlayalım.
Bir varmış bir yok. Bir varmış bir yokmuş. Bir tamam.
Evet çocuklar, başlıyorum. Biraz takıldım.
Bir varmış bir yokmuş. Birden bir tane tavşan varmış. Havucunu bir kurt yemiş. Kurt da sonra da bir tane aslan gelmiş. Aslan da tavşanı öldürmüş.
Sonra da tavşan yaş mezara götürülmüş. Sonra da bir tane fil gelmiş. Fil çok fazla insanları rahatsız etmiş diye, insanlar rahatsız olmuş diye herkese söylüyormuş. O sırada bir tane kedi gelmiş. Vahşi bir kediymiş ama. Bütün insanlara saldırıya uğramış. Evet çocuklar, bugünlük hikaye bu kadar.
Beğendiniz mi bakalım? Ben kitap okurken böyle konuşuyorum.
Evet.
Biraz değişik oldu. Evet çocuklar.
Hmm, tane hikayenin evet
Su, su içtiniz mi?
İçtik.
bitti.
Tamam çocuklar.
Öğretmenim ben acıktım gene.
Yine mi acıktınız?
Aa, dönüşen kış.
Yine mi acıktınız çocuklar?
Pembe saçlı kış.
Evet.
Senin adın ne? Seninle arkadaş olmak istiyorum.
Onun ismi... İsmini ben de unuttum. Bir şey... şey e... Onun ismi Meryem.
Arkadaş olayım mı?
Tamam olur.
Olur.
Ay kanka ya, niye onun arkadaş oluyorsun? Olamazsın. Ya ne var ya, tarafı bir arkadaş olacağım ya.
Çocuklar kavga etmeyin çocuklar.
Senden bir arkadaş beklenmez.
Çocuklar ben bugün ne dedim? Yaramaz olana dondurma yok dedim.
Öğretmenim onlar arkadaş oluyorum kızıyor ya.
Ona yok zaten.
İyi sana yok.
Oh be, bana ne güzel kedili. Ve çocuklar, bugünkü verdiğim dondurma nasıldı?
Güzeldi.
Evet.
Şimdi çocuklar, şimdi biraz uyuyun. Aileniz gelince yavaş yavaş uyandıracağım sizi.
Tamam.
Ding dong, ding dong. Ah, çocukların ailesi geldi. Çocuklar,
Bir beş dakika daha.
anneniz babanız geldi.
Arkadaşım eve gidince uyursun.
Tamam tamam uyuyayım uyuyayım.
Evet çocuklar, bugünlük bu kadardı. Ay kızım bugün nasıl geçti?
Tamam. Çok güzel geçti.
Yeni arkadaşlar edindin mi bakalım?
Ye. Evet.
Mesela kim tatlım?
Hmm.
Adını pek öğrenemedim.
Peki hangisiyle siz sorunu tatlım?
İki topuzlu.
E, senin ismin ne çocuğum?
Ee, Gamze ama karta yok.
Biliyorum tatlım. Neyse. Bu arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.